Arkadaşlar, bugün Scratch diye bir uygulamadan kodlama yapacağız. Scratch uygulamasından böyle robotik kodlama şeyleri, oyunlar işte ve benzeri şeyler yapabiliyorum. Şimdi girdik Scratch'e. Arka planı şey yapmak istiyorsak, güzel göstermek istiyorsak buradan dekor seçebiliriz. Ben futbol sahasını seçtim. Arkadaşlar, bugün yumurta toplama oyunu yapacağız. Şimdi bu kuklayı kaldıralım. Şimdi birkaç tane yumurtamızı alalım. Bu arada kuklalarımızı buradan alıyoruz. Çizmek istersek de üstteki a, üstten üçüncü yerdeki çizim logosuna tıklıyoruz. Dekorlar da aynı şekilde çizmek istersek. Şimdi ben yumurtaları şöyle buraya koyayım. Ama öncelikle şimdi 10 adım git dersem yana gider. Aşağı düşmesini istediğimiz için şimdi bayrağa tıklandığında olaylara giriyoruz. Bayrağa tıklandığında diyoruz. 15 derece dön diyoruz. Dönüyor yumurtamız. Şimdi bunu kaldıralım. Şimdi bu konuma git yazısını alıyoruz ve 10 defa tekrarla şeyini alıyoruz. Buradan değiştirebiliriz kendimize göre. Şimdi bunu buraya alıyoruz. Şimdi 100 defa tekrarla yapacağız burayı. Ama yalnız burada 100 defa yazmıyordu. 10 defa yazıyordu. Ben burayı değiştireceğim. Şimdi harekete geliyoruz. 10 adım gitti. Bunun içine koyuyoruz. Sonra da bunu 2 adım git yapıyoruz. Şimdi bunu da buraya koyuyoruz.
Şimdi de eğri alıyoruz. Şimdi buradan algılama yerine tıklıyoruz. Şimdi kabımızı alıyoruz. Kap, kase. Yoksa şey olmaz. Yumurtalar toplayamayız. Şimdi rengine değiyor mu alacağız. Egg 2'ye gelip rengine değiyor mu? Şimdi buna tıklıyoruz. Sonra buradan tıklıyoruz. Sonra buraya getiriyoruz faremizi. Böyle kahverengi tonuna tıklıyoruz. Şimdi buradan görünüme geliyoruz. Gizle diyoruz. Eğer rengine değiyor mu ise gizle. Şimdi en sonunda da göster şeyini yapıyoruz. Ve tıklıyoruz. Bakalım. Kapamadık. Şimdi bunu birkaç defa tekrarla demek için de buraya gelelim. Bunu 15 yapalım. Şimdi bunu bırakalım. Olacak mı? Bir yerde hata yaptık galiba. Şimdi iki adım git. Şeyine gir. Yumurtaları çoğaltmamız lazım. Scratch'in de böyle bir bug'ı var. Şimdi fark ettim. Olaylara yine gelelim. Bayrağa tıklandığında değil. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane daha. Şimdi bunu atabiliriz. Kontrole geliyoruz. 10 defa tekrarlıyoruz. Harekete geliyoruz. Bu konuma git diyoruz. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Bir de kontrole geliyoruz.
15 defa tekrarla bunları. Şimdi şunu 100 yapalım. 100 mü? He, onu 100 yapalım. Şimdi 10 adım giti alıyoruz. Bunu çok hızlı gitmesini istiyorsanız 10 adım gitti bırakabilirsiniz. Ama oyunum kolay olsun diyorsanız 2 adım yapın. Şimdi burada yine eğer getirelim. Şimdi algılamaya girelim. Böyle devam edelim. Sonra geçen yaptığımız gibi görünüme gelelim. Burada gizle var. Gizleyi alalım. Şimdi gösteri alalım. Şimdi çalıştıralım. Evet, yumurtamızı alabildik. Ama her zaman son yumurtada almamıza izin vermiyor Scratch. Yani ne kadar uğraşırsak uğraşalım son yumurtayı alamıyoruz. Böyle bir bug var. Eğer oyunum zor olsun diyorsanız bu işlemi tekrar edip 3, 4, 5 yumurta yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.